Ben yeni iksirimi hazırlayacağım. Şirinlerime yeni iksir hazırlayacağım. Al. Ne? Tamam mı? Bu taraf yeşil oldu şöyle. Şu taraf hala beyaz. Buraya da siyah yapacağım. Gri olacak. Yeşil gri. Aynen eskisi gibi. Şimdi yeşili. Hı, öyle. Şimdi şöyle işte böyle bir not yazayım. Muhtarada yürüyor. Matematik defteri var. Boş bir yer bulalım. Bu arada şu kalemleri böyle hazırladım. Diğer aldığım yerden aldım. İşte öyle. Şimdi burada da yeşil oldu. Burada da yeşil oldu. Şuraya karıştırdığım yeşil de şuraya karıştırdığım da yeşil oldu. Yemyeşil yapmalıyım. Sonra da şurayı da gri yapayım. Nerede şu siyah? Hemen. He, neyse şuradan aldım ben. Ne? Gri olması için beyaz renk daha almalı. Gri. Renk nasıl açılıyor bir de koy, koyuluyor. Allah. Tüh, tüh. Yani şok. <laughs> Buldum dedim.
Ama şu da biraz gri oldu. Şu da gri oldu. Ama biraz ışıllayınca beyaz gözük, yeşil gözüküyor. Eşittir ne diyecek bakalım. Hemen bir siyah boyamızı alalım. Eşittir yapalım. Eşittir. Şuraya ok işaret çizelim. Bakalım. Kimmiş o? Kim, kim hangi şirin yapıyormuşum ben? Bir deneme oluşturuyorum. Şimdi yine boya kalemlerle yapalım. Sulu boya çok şey çünkü dağıtmalı gibi. Şimdi tekrar kuru kalemle yapacağız. Ama hangi renk bilmez. Hmm, anladım. X bir siyah alalım. Siyah renk çok işime yarıyor benim. Çok var hep. Hep var. Kurşun kalem çok daha var. Şimdi ne çizdik? Ne çiziyorduk? Buldum. Böyle bir şey çiziyormuşuz. Dönüştü. Biraz daha yakınlaştırayım. Yeşil, green eşittir, eşittir. Bam! Şimdi gerçek bir şirine dönüştürebiliriz. Kalır. Heh. Ha! Ha!
Egemen geldi.
E olsun ya. Ha.
Annesi.
Hı.